Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte din kültürü ve ahlak bilgisi 6. sınıf 1. dönem 1. yazılı MEB örnek sorularına bakıyoruz. Burada birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Ey halkımız! Allah'ın davetçisine uyun ve ona iman edin ki Allah günahlarınızı bağışlasın demiş. Ahkaf suresi 31. ayet. Verilen ayette altı çizili ifade ile anlatılmak istenen kavram aşağıdakilerden hangisidir, açıklayınız. Şimdi burada arkadaşlar peygamberlerden bahsetmişler. Bakın, Allah'ın davetçisi peygamberdir arkadaşlar. Bir de ona iman edin ki bağışlayayım diyor. Altı çizilen yerde peygamberi belirtmiştir. Allah'ın davetçisi peygamberdir. Sınavda çıkarsa peygamber deyin arkadaşlar. Ama açıklayınız da dediği için şöyle açıklayabiliriz. Allah yoluna çağırdığı için yoluna, işte arkadaşlar biraz kötü yazılıyor bilgisayardan olunca. O yüzden cevabımız Allah yoluna çağırdığı için olacak. Peygamber açıklaması ise Allah yoluna çağırdığı için olacak. Şimdi öbürkü sorumuza geçelim arkadaşlar. Peygamberin tebliğ sıfatını bağladığını peygamber kavramını tebliğ sıfatı bağlamında tanımlayınız demiş. Şimdi evet, Allah tarafından gönderilen vahiy yoluyla tebliğ ederek insanlara açıklayan ve onları hakka, imanı çağıran kişidir. Peygamber kavramını tebliğ sıfatı bağlamıyla açıklarsak, tanımlarsak böyle diyebiliriz. Allah'tan aldığı vahiy yoluyla insanları hakka, imana çağırır deriz. Çok uzun olduğu için, böyle de zor yazıldığı için arkadaşlar o yüzden yazmıyorum. Bakın zor oluyor. Her neyse, şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Allah kendisine hükümdar verdi diye Allah kendisine hükümdarlık verdi diye Rabbi hakkında İbrahim ile tartışmaya giren kimseyi görmedin mi?
İbrahim Rabbi hayat veren ve öldürendir deyince o hayat veren ve öldüren benim dedi. İbrahim Allah güneşi doğudan getirmektedir. Hadi sen de bunu batıdan getir dedi. Bunun üzerine inkarcı da ne diyeceğini bilemedi. Allah zalimler topluluğuna rehberlik etmez. Bu ayette peygamberlerin özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Cevabınızı açıklayınız. Akıllı ve zeki olmaları fetanet arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi işte yazılmıyor. Bunun cevabı fetanettir arkadaşlar. Akıllı ve zeki olmaları. Şöyle akıllı ve zeki olmaları arkadaşlar fetanet. Dördüncü sorumuza geçelim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke döneminde Müslümanlara karşı uygulanan zulümlerden uzaklaşmak ve İslam'ı daha geniş bir alana yaymak amacıyla Taif şehrinden gitmiştir. Ancak Taif hakkı ona kötü davranmış, bulunduğu yerden kovulmuştu. Kendine yapılan bu kötülüğe rağmen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem halkın iyiliği için Allah'a dua etmiş ve onları affetmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu yaklaşımını örnek alan bir kişinin günlük hayatında nasıl davranacağını açıklayınız. Başkalarını affeder, onlar kendisine kötülük yapılmasına rağmen o başkalarına kötülük etmez ve onlara yardım etmeye çalışır diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız bu olabilir. Onun için 5. soruya da geçelim. Vahiy insanoğluna doğru yolu gösteren ve her iki dünyada mutlu olmasını sağlayan bir rehberdir. <coughs> Allah kullarını görev ve sorumluluklarını vahiy yoluyla bildirir. Uygulanması gereken kurallara, ahlaklı olmaya, faydalı ve zararlı olan konulara vahiy ile açıklık getirir. Vahiy yoluyla insanların, doğanın, hayvanların, kısaca yaratılan tüm mahlukatın saygı ve sevgiye hak ettiği değerli olduğu vurgulanır.
Bu metine göre vahiy gönderiliş amacından iki tanesini yazınız. Burada her iki dünyada da mutlu olmasını sağlayan bir rehberdir yazmış arkadaşlar. Ahirette de bir de bu dünyada da bize mutlu olmamızı sağlar. Bu birinci olabilir arkadaşlar. Bu birincimiz olabilir. İki tane örnek istemiş. O yüzden amaçları ise iki tane amaç istemiş arkadaşlar. İkincisi de burada arkadaşlar, ikincisi de Allah kullarını görev ve sorumluluklarını vahiy yoluyla bildirir yazmış. Bakın arkadaşlar, altını çizeyim. Allah kullarının görev ve sorumluluklarını vahiy yoluyla bildirir yazıyor. Uyulması gereken kuralları, ahlaklı olmayı, faydalı zararlı olan konuları vahiy ile açıklık getirir. Böyle çok fazla şey var arkadaşlar bu metinde. Ama biz iki tanesini bulduk. İki dünyada da mutlu olmasını sağlayan bir rehberdir. Allah kullarının ve görev ve sorumluluklarını vahiy yoluyla bildirir yazsanız da sınavda hocanız kabul eder. Burada arkadaşlar ne diyor? Kendisine kitap kadar hacimli olmayan Allah'ın emir, yasak ve öğütlerini içeren 30 sayfa gönderilmiştir. Kendisine 4 ilahi kitaptan biri gönderilmiştir. Ancak bu kutsal kitabın onu <coughs> sağlığında yazıya geçirilmediği, vefatından sonra Matta, Markos, Luka ve Yuhanna gibi adlarla farklı birçok nüshaları ortaya çıkmıştır. İlk önce birincisini yapalım arkadaşlar. Bir. Kendisine kitap kadar hacimli olmayan Allah'ın emir ve yasaklarını ve öğütlerini içeren 30 sayfa gönderilmiştir. Şimdi suhufları hatırlayalım arkadaşlar. Hazreti Adem'e 10 tane, Hazreti Şit'e 50 tane, Hazreti İdris'e 30 tane, Hazreti İbrahim'e 10 tane. O yüzden burada Hazreti İdris arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı Hazreti İdris arkadaşlar.
Yazılmıyor. Her neyse. Hazreti İdris ikinci, kendisinin dört ilah kitaplardan birisi gönderilmiştir. Ancak bu kutsal kitap onun sağlığında yazıya geçirilmediğinden falan filan işte. Daha yeni okumuştum. Bu ise Hazreti İsa'dır arkadaşlar. İsa. Hazreti İsa'dır arkadaşlar. Şimdi 7. soruya geçelim. Hazreti Adem ve eşi Hazreti Havva cennette yaratıldılar. <clears throat> Cennette yaratıldılar ve orada yaşıyorlardı. Şeytan onları cennetten çıkarmak için uğraştı. <clears throat> Bunun içinde o Hazreti Adem ve eşinin Allah'ın koyduğu yasağı çiğnemesine yönlendirdi. Nihayet onlar şeytana uyup Allah'ın yasakladığı ağaçtan meyve yediler. Bunun üzerine Allah Hazreti Adem ve eşini cennetten alıp yeryüzüne yerleştirdi. Hazreti Adem ve Hazreti Havva yaptıkları hatadan dolayı pişmanlık duyarak Allah'tan af dilediler. Allah onların samimi şekilde yaptıkları tövbeleri kabul etti. Altı çizili ifadede Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın hangi özelliği vurgu yapmıştır açıklayınız. Allah'ın yasakladığı ağaçtan meyve yemişler arkadaşlar. Evet, buradan çıkardığımız şey Allah'ın yasakladığı şeyleri yemeyeceğiz, sabredeceğiz, şeytana uymayacağız olabilir arkadaşlar. Şeytana uyarsak böyle kötü şeylere kalkışabiliriz ister istemez. Ama şeytana uyarsak işte arkadaşlar böyle olur. Şimdi öbür soruya geçelim. Evet, bu da son sorumuz büyük ihtimal arkadaşlar. Burada ne diyor? Bir öğrenci kunut dualarıyla ilgili öğrendiği bilgileri yer alan bir tablo hazırlamak istemiştir. Tabloyu hazırlarken bazı yerlerde <clears throat> bilgi yanlışlığı yaptığını fark etmiştir. Buna göre öğrencinin numaralandırılmış bölümlerde hangisine yanlışlık yaptığını bularak doğrusunu yazınız. Kunut kelimesi.
Arkadaşlar, bence burada kunut yerine Felak suresi olması lazımdı. Yanlışlık var. Çünkü 6. sınıflarda çıkacak soru Felak suresidir arkadaşlar. Burada kunut duasını söylemiş ama 6. sınıflar kunut duasını daha ezberlettirilmedi. Birinci dönem birinci yazılı sorularında Felak suresi var. Onun için siz Felak suresini çalışın. Kunut suresi çıkmayacak. Eğer okuduğunuz okulda Kunut suresi varsa onu Kunut suresi şeklinde çalışın ama çok büyük ihtimal Felak suresi çıkacaktır. Çünkü hocalarımız bize Felak suresi öğretti. 6. sınıflara Felak suresi öğretti hocalar. Birinci dönem birinci yazılıda Felak suresini soruyorlar. Felak suresini sıralayın. Anlamını, Felak suresinin anlamını ezberleyin arkadaşlar. Daha bakalım var mı? Varsa yaparız. Yok. Evet, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.